Merhaba. Bugün öğretmenlerin en çok merak ettiği konulardan birine giriyoruz. Ek ders nedir? Hangi durumda ne kadar alırım? Bordromdaki rakamlar neye göre geliyor? Eğer sen de ay sonunda bordrona bakıp, bu ay neden bu kadar az yüksek ek ders aldım diye kendi kendine soruyorsan, bu video tam sana göre. Bu videoda, ek dersin temel mantığını, hangi derslerin ek ders sayıldığını ve işin mevzuat tarafını öğretmenin anlayacağı dilden anlatacağım. Dayanağımız da doğrudan resmi mevzuat olacak. Milli Eğitim Bakanlığı yönetici ve öğretmenlerinin ders ve ek ders saatlerine ilişkin karar, kısaca ek ders kararı. Bu kararın dayandığı 439 sayılı kanun ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu madde 89. Serinin devamında ek dersin kesildiği durumlar, nöbet, kurslar, mazeret izinleri, tayinler gibi konulara da tek tek gireceğiz. O yüzden bu videonun tüm seri için bir temel olduğunu düşünebilirsin. Eğer bu konularla ilgileniyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma ki sonraki bölümleri kaçırmayasın. Önce en temelden başlayalım. Ek ders nedir? Ek ders, haftalık zorunlu ders saatin dışında fiilen girdiğin dersler için ödenen ücrettir. Ek ders kararının tanımlar bölümünde, ek ders görevi, aylık karşılığı ders görevi dışında ek ders ücreti karşılığında okutulan dersler diye geçiyor. Yani tanım, resmi olarak da böyle. Milli Eğitim Bakanlığı yönetici ve öğretmenlerinin ders ve ek ders saatlerine ilişkin karar madde 4 F. Yine aynı kararda. Aylık karşılığı ders görevi ayrı. Ek ders görevi ayrı maddede düzenlenmiş durumda. Aylık karşılığı ders için madde 5, ek ders görevi için madde 6. Kararın dayandığı 439 sayılı kanun ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu madde 89 ders görevi ve ek ders görevi kavramının genel çerçevesini çiziyor. Yani bu videoda konuştuğumuz şey, sahada kulaktan kulağa dolaşan şeyler değil, bizzat bu metinlerde tanımı yapılan ek ders görevi. Burada bilmemiz gereken ilk şey şu. Senin bir zorunlu ders saatin var, bir de bunun üstüne ek derslerin ekleniyor. Ek ders kararı madde 5 diyor ki, okul öncesi ve sınıf öğretmenleri haftada 18 saat. Genel bilgi ve meslek dersi öğretmenleri haftada 15 saat. Atölye ve laboratuvar öğretmenleri haftada 20 saat ders okutmakla yükümlüdür. Burası, senin maaşının içinde olan zorunlu ders kısmı. Bunun üstüne, aynı kararın 6. maddesinde ek ders görevi düzenleniyor. Aylık karşılığını doldurduktan sonra, belirli üst sınırlara kadar ek ders görevi verilebileceği. Bazı öğretmen gruplarında bu ek derslerin belli bir kısmının zorunlu ek ders sayılacağı belirtiliyor. Yani özetle, karar madde 5 zorunlu ders yükü. Karar madde 6 bunun üstüne ek ders görevi. Bu ayrımı netleştirdiğinde, bordrona bakarken bu ne, neden böyle oldu, sorularının çoğu kendiliğinden cevap bulmaya başlıyor. Şimdi de hocam, ek ders kapsamına neler giriyor, sorusuna biraz daha sistemli bakalım. Çünkü sahada en çok karışan yerlerden biri de burası. En temelden başlayalım. Ek ders, ek ders kararına göre aylık karşılığı ders görevinin dışında, fiilen okuttuğun dersler ve yine kararda ek ders görevi veya ek ders sayılan hal olarak sayılan görevler için ödenen ücrettir. Ek ders kararı madde 4 F, madde 5, 11. Bunu birkaç ana başlıkta düşünebiliriz.
Birinci zorunlu ders saatin üzerindeki müfredat dersleri. Önce klasik durumu söyleyelim hocam. Okul öncesi ve sınıf öğretmenleri için haftada 18 saat. Genel bilgi, branş ve meslek dersi öğretmenleri için haftada 15 saat. Atölye ve laboratuvar öğretmenleri için haftada 20 saat, maaşının içinde olan zorunlu ders yükün. Ek ders kararı madde 5. Bu zorunlu kısmı doldurduktan sonra alanında veya şartları sağlıyorsan alan dışı. Fiilen girdiğin her ek ders. Ek ders kararının 6. maddesi ve devamındaki hükümlere göre ek ders kapsamına giriyor. Örneğin başka bir öğretmenin raporlu olduğu gün onun sınıfına girmen gibi. Aylık karşılığını doldurduysan, bu üzerindeki dersler ek ders olarak değerlendirilir. Ek ders kararı madde 6 ve devamı. İkinci zorunlu ek dersler ve hazırlık planlama. Bazı öğretmenler için zorunlu ders yükünün dışında kalan kısım zorunlu ek ders olarak da adlandırılıyor. Özellikle okul öncesi, sınıf ve okuma yazma kursu öğretmenlerinde belirli üst sınırlara kadar fiilen okutulan dersler zorunlu ek ders görevi sayılıyor. Ek ders kararı madde 6/3, 6/4. Buna ek olarak, örgün ve yaygın eğitim kurumlarında fiilen okuttuğun her 10 saat ders için 1 saat, haftada 3 saate kadar hazırlık ve planlama görevi karşılığında da ek ders ücreti ödeniyor. Yani yalnızca sınıfta durduğun süre değil, o derslere hazırlık ve planlama emeğinde belli bir sınıra kadar ek dersle karşılanıyor. Ek ders kararı hazırlık planlama hükmü. Üçüncü rehberlik, sosyal etkinlikler ve kurul komisyon görevleri. Bazı sosyal etkinlikler ve rehberlik görevleri de ek dersle ilişkilendirilmiş durumda. Sınıf şube rehber öğretmenliği, sosyal kulüp danışmanlığı ve bazı ders dışı eğitim çalışmaları. Kararın 6, 10 ve 11. maddeleri çerçevesinde haftada belirli saatlere kadar ek ders sayılabiliyor. Ek ders kararı madde 6/5, madde 10-11, madde 17. Burada önemli olan nokta şu hocam. Her kurul, her komisyon, her yapılan iş otomatik olarak ek ders demek değil. Sadece ek ders kararında veya başka bir yazılı resmi düzenlemede açıkça sayılan görevler ek ders kapsamına giriyor. Yazılı metinde yoksa, okulda yapılıyor olması tek başına ek ders anlamına gelmiyor. Ek ders kararı madde 10-11, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu madde 89, 176. Dördüncü kurslar, yetiştirme telafi programları ve özel alanlar. Bir de kurslar ve özel programlar tarafı var hocam. Ek ders kararının 7, 8 ve 9. maddeleriyle ders yılı içinde yapılan telafi ve yetiştirme programları, tam gün tam yıl eğitim kapsamındaki çalışmalar, okuma yazma kursları, uyum ve rehberlik amaçlı kurslar, işsizlikle mücadele ve benzeri projeler kapsamındaki beceri kazandırma programları, açık öğretim öğrencilerinin örgün kurumlarda aldığı yüz yüze eğitim uygulamaları gibi alanlarda fiilen girdiğin dersler, belirli üst saat sınırları içerisinde ek ders kapsamına giriyor. Ek ders kararı madde 7, 8 ve 9. Ayrıca destekleme ve yetiştirme kursları da bu çerçevede.
Açılış, kimlerin ders vereceği, saat sınırları ve ek ders hesabı. Destekleme ve yetiştirme kursları yönergesi ve ek ders kararının kurslara ilişkin hükümleriyle düzenlenmiş durumda. Destekleme ve yetiştirme kursları da girdiğin dersler de yine bu hükümler çerçevesinde ek ders kapsamında değerlendiriliyor. Bazı hallerde 657 sayılı kanunun 176. maddesine göre artırımlı ek ders söz konusu olabiliyor. Ek ders kararı madde 8, Destekleme ve yetiştirme kursları yönergesi, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu madde 176. 5. Hizmet içi eğitimler, sınavlar, komisyonlar. Bakanlık veya valiliklerce açılan hizmet içi eğitim, kurs ve seminerlerde ders verdiğinde, fiilen derse girmek şartıyla, kararda belirtilen üst sınırlara kadar ek ders ücreti alabiliyorsun. Ek ders kararı madde 8 ve ilgili hükümler. Ayrıca, okul içi ve dışı çeşitli sınavlarda sınav komisyonu üyesi veya gözcü olarak görevlendirildiğinde, ilgili mevzuatta öngörülen sınırlar dahilinde, her sınav görevi için belli bir sayıda ek ders ücreti ödenebiliyor. Bu kısım, ek ders kararı ve ilgili sınav mevzuatındaki hükümlere dayanıyor. 6. Ders niteliğinde yönetim, belleticilik ve ücretli öğretmenlik. Ek ders kararında bir de ders niteliğinde yönetim görevi ve belleticilik başlıkları var. Okul, kurum müdürü, müdür yardımcısı, müdür yetkili öğretmen, rehber öğretmen ve bazı özel eğitim görevleri için. İlgili maddelerde belirtilen haftalık saat sınırları kadar yapılan çalışmalar ders niteliğinde yönetim görevi sayılıyor ve bu görevler için de ek ders ücreti ödeniyor. Ek ders kararı madde 5, 11 ve ilgili maddeler. Yatılı ve pansiyonlu okullarda. Belletici olarak tuttuğun nöbetler karşılığında da belirlenen saat ve üst sınırlar dahilinde ek ders ücreti ödeniyor. Öğretmen açığının bulunduğu durumlarda. Ders ücreti karşılığı görevlendirilen ücretli öğretmenler, uzman usta öğreticiler ve bazı diğer görevliler de kararın 9. maddesi uyarınca haftalık üst sınırları aşmamak kaydıyla ek ders görevi yapmış sayılıyor. Ek ders kararı madde 9. 7. ders görevinin yapılmış sayıldığı haller. Son olarak şunu da bilmek önemli hocam. Ek ders hesabında sadece fiilen sınıfa girdiğin anlar değil, ders görevinin yapılmış sayıldığı haller de devreye giriyor. Ek ders kararında resmi tatiller, bazı idari izinler, olağanüstü haller, okulun fiilen kapalı olduğu dönemler gibi durumlarda, fiilen ders yapılmasa bile ders görevinin yapılmış sayılabileceği ve buna bağlı olarak ek dersin devam edip etmeyeceği ayrıntılı şekilde düzenlenmiş. Ek ders kararı madde 16 ve devamı. 8. Nöbet görevi. Nöbet için aldığımız 3 saatlik ek ders, tek seferlik bir genelge değil. Eğitim, öğretim ve bilim hizmet koluna ilişkin toplu sözleşmelerde dönem dönem yenilenen bir hak. Yani kaynağı her defasında ilgili toplu sözleşme maddesi. Toplu sözleşme dönemlerini genelde öğretmenler tek tek takip etmez. Bu süreci daha çok sendikalar yürütür. Ama bizim bilmemiz gereken şu, şu an okullarda uygulanan nöbet ücreti tamamen bu toplu sözleşme kazanımına dayanıyor. Sahada alışılmış bir uygulama olduğu için değil.
Bu nöbet ek ders hakkı, toplu sözleşmelerde 2 yıllık dönemler halinde yenileniyor. Örneğin 1 Ocak 2024, 31 Aralık 2025, 1 Ocak 2026, 31 Aralık 2027 gibi dönemler. Bu kısmı, ek dersin kesildiği durumlar videosunda ayrıntılı işleyeceğiz ama çerçeveyi şimdiden şöyle düşünebilirsin. Ek ders kapsamı sadece fazladan derse girdiğim saatler değil. Mevzuatta açıkça sayılan görevler ve yapılmış sayılan hallerin tamamının bileşimidir. Şimdi çok detaya girmeden, ek dersin hesaplanma mantığına kabaca bir bakalım. Ek ders ücreti, 439 sayılı kanun ve her yıl çıkarılan Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu çerçevesinde belirlenen gösterge ve memur maaş katsayısı üzerinden hesaplanıyor. 439 sayılı kanun, ilgili yılın bütçe kanunu. Ek ders kararının amacı da zaten hangi unvandaki personelin haftada kaç saat dersi maaş karşılığı okutacağını, üstüne ne kadar ek ders görevi verilebileceğini, hangi durumların ek ders görevinden sayılacağını ayrıntılı şekilde düzenlemek. Ek ders kararı madde 1, 3, 5, 11. Her bir ek ders saati için devlette standart bir ücret var. Bu tutar, yıl içinde katsayılar değiştikçe güncelleniyor. Bordrona baktığında genelde şunları görüyorsun. Kaç saat ek dersin olduğu, bu ek derslerin hangi faaliyetten doğduğu, normal ders, kurs, nöbet ve benzeri. Ve bunların toplam tutarı. Önemli bir nokta. Ek ders hesabında, resmi tatiller, idari izinler, rapor günleri, okulun fiilen kapalı olduğu dönemler için ek ders kararındaki ek ders görevinden sayılan haller ve ek dersin kesileceği durumlar dikkate alınıyor. Ek ders kararı madde 8, 10 ve ek ders görevinden sayılan haller bölümü. Bu kısımlar, ek dersin kesildiği durumlar videomuzun ana konusunu oluşturacak. Yani bu videoda temel çerçeveyi çiziyoruz, bir sonraki bölümde neden kesiliyor, ne zaman kesilmemeli kısmını konuşacağız. Biraz da sahadaki yanlış algılardan konuşalım. Çünkü çoğu tartışma buradan çıkıyor. Yanlış 1, ne kadar okulda kalırsam, o kadar ek ders alırım. Ek ders kararına göre, ek ders fiilen okuttuğun dersler ve yazılı olarak ek ders sayılan görevler üzerinden ödeniyor. Okulda uzun süre kalmak, koridorlarda beklemek, evrak işleri yapmak tek başına ek ders hakkı doğurmuyor. Ek ders kararı madde 4, F, madde 5, 11. Yanlış 2, her ekstra görev mutlaka ek ders getirir. Bazı görevler için hiç ek ders öngörülmemişken, bazı görevlerde ek ders değil, farklı tür ödemeler veya hiç ödeme olmayabiliyor. Önemli olan şu, görevin, ek ders kararında veya ilgili başka bir resmi metinde açıkça ek ders görevi olarak sayılıp sayılmadığı. Yazılı metinde yoksa, okulda yapılıyor olması tek başına ek ders anlamına gelmiyor. Ek ders kararı madde 10-11. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu madde 89, 176. Yanlış 3, her okul ek dersi kafasına göre yazar. Ek ders çizelgelerini hazırlayan idareciler de aynı karara ve aynı kanunlara bağlı. Elbette uygulamada hata veya farklı yorum olabilir ama kağıt üzerinde sınırlar belli. Hangi faaliyet ek ders sayılır? Hangi durumda kesilir? Hangi üst sınırlar vardır? Biz bu seride, şöyle yapılıyor yerine, şu madde böyle diyor diyerek gitmeye çalışacağız. Böylece hem öğretmen hem idare tarafında mevzuata dayalı ortak bir dil oluşsun istiyoruz.
Toparlayalım. Ek ders, ek ders kararında tanımlandığı şekliyle, aylık karşılığı ders görevinin dışında ek ders ücreti karşılığında okuttuğun derslerdir. Ek ders kararı madde 4F, madde 6. Zorunlu ders saatin ile ek ders saatini birbirinden ayırdığında, bordronu okuman çok daha kolay hale gelir. Ek ders kararı madde 5, 6. Hangi derslerin ek ders kapsamına girdiği, kararın ek ders görevi ve ek ders sayılan hallerle ilgili maddelerinde açıkça yazılı. Ek ders kararı madde 6, 11 ve ilgili maddeler. Sahadaki birçok duyum ve alışkanlık yazılı mevzuatla tam örtüşmeyebiliyor. Bu yüzden biz, sözden çok kanun ve karar metinlerine bakacağız. Bir sonraki videoda, ek dersin hangi durumlarda kesildiğini, hangi durumlarda kesilmemesi gerektiğini konuşacağız. Rapor, mazeret izni, resmi tatil, idari izin gibi konuları tek tek ele alacağız. Eğer bu video sana faydalı olduysa, lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yorumlara da, ek dersle ilgili yaşadığın kafa karışıklıklarını yazarsan, sonraki videolarda örnek olarak kullanabiliriz. İzlediğin için teşekkür ederim, bir sonraki videoda görüşmek üzere.